Evet, eşik dalga boyunda kaldık arkadaşlar. Burada e, eşik enerjisi kavramını öğrenmiştik. Oradan hatırlayalım. Eşik enerjisi, eşik frekansı, onları öğrendik. Şöyle küçük bir özetle başlıyorum. Eşik enerjisi ne demek? Diğer ismi bağlanma enerjisi, aynı anlamdaydı.
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ee, el- elektron koparmak için gerekli olan en küçük enerjiye eşik enerjisi denir.
İşte bu, işte bu. Alkışlıyoruz. Evet. Ee, eşik enerjisi elektron kopartmak için. Burada bu konu fotonların elektron kopartmaya, fotonlarla elektron koparmaya çalıştığımız bir konu. Fotonların enerjisi en az kaç olunca elektron koparabiliyorsa buna eşik enerjisi diyoruz. Diğer ismiyle bağlanma enerjisi. Bir diğer ismi daha vardı, hatırladık mı? İş fonksiyonu. Tebrikler. Onun diğer bir ismi daha var. Onu da bilmenizde fayda var. Daha önce ÖSYM kullandı o tabiri çünkü sorunun sınavın birinde. Şimdi eşik enerjisi o. Bir de eşik frekansı var. Eşik frekansı o eşik enerjisinin karşılığı olan frekans. Yani hangi frekansta ışık gönderirsek elektron koparabiliyor en az. Ona eşik frekansı diyoruz. Benzer bir kavramda eşik dalga boyu var. Ee, bir metalden elektron kopartmak için gönderilmesi gereken ışığın frekansta minimum frekansına demiştik. Burada maksimum dalga boyu diye söylüyoruz. Niye?
Hmm.
Ters orantılı çünkü.
Çünkü doğru oran.
Ters orantı var arkadaşlar.
H C lambda.
Burada evet H C bölü lambda. Enerjinin formülünü biliyorsunuz değil mi?
Ha evet, pardon.
Fotonun enerjisinin formülü E eşittir H C bölü lambda olduğu için dalga boyuyla enerji ters orantılı olduğu için ee, burada minimum değil, buna ne diyoruz?
Tamam hocam, biliyorum. Maksimum.
Maksimum dalga boyu. Niye? Çünkü dalga boyunun azalması elektron koparmak için bir avantaj. Dalga boyu azaldıkça enerji artıyor çünkü. Biz elektronu ne zaman koparamamaya başlarız? Dalga boyu arttıkça. Sınır orada sıkıntı ortaya çıkarır, tamam mı? Dalga boyu arttıkça elektron koparamamaya başlayacağımız için ee, maksimum, yani hangi değerden sonra elektron koparamamaya başlarız? Onu bulmaya çalışıyoruz. Ve orada maksimum. Maksimum dalga boyuna ne diyoruz? Eşik dalga boyu diyoruz. Tamam. Peki burada ee, şu dokunmatiği bir ayarlayayım. Biraz garip garip yazıyor çünkü bu arkadaş.
Hocam bayağı güzel ya.
Şimdi ee, bunun denklemini yazalım arkadaşlar. Bizim klasik fotoelektrik denklemimiz neydi?
E foton
Klasik fotoelektrik denklemimiz E foton eşittir E bağlanma artı E K.
eşittir.
Bunu kim bulmuştu hatırlıyor muyuz? Sevgili Einstein. Bu konu Einstein'ın bir konusu arkadaşlar. Ben mi dedi? Ne dedi?
Hocam ikisinden biri ya.
Ha. Diğeri kim dedi?
Planck dedi.
Planck dendi.
Ha tamam. Ee, Einstein bu sayede Nobel ödülü alıyor arkadaşlar. Yani görelilikten alamayıp, izafiyet teorisinden alamayıp bundan Nobel ödülü alıyor. Düşünün artık. Ee, Önemli bir konu bu anlamda. Peki fotonun enerjisini nasıl açarız arkadaşlar yukarıdaki formüle göre? H C bölü lambda. H C bölü lambda. Bağlanma enerjisini de H C bölü lambda diye açıyorum. Ama bunu lambda sıfır diye yazıyoruz. Ee, artı E K. İşte buradaki şu bağlanma enerjisinin karşılığı olan şu dalga boyuna ne diyoruz arkadaşlar? Eşik dalga boyu. Yani H C bölü lambda formülünde lambdaya eşik dalga boyunu yazarsanız karşılığında eşik enerjisini bulursunuz. Bu eşik dalga boyu. Peki H C bölü lambda formülünde buraya fotonun dalga boyunu yazarsanız fotonun enerjisini bulursunuz doğal olarak. Aynı formül. Tamam mı? Bu fotonun dalga boyu. Evet. Buradan da anlayabileceğiniz gibi bakın şimdi bir fotonun elektron koparması için enerjisinin büyük olması gerekiyor değil mi eşik enerjisinden? Enerjisinin büyük olması için dalga boyunun eşik dalga boyundan küçük olması gerekir. Fotonun dalga boyu küçük olursa elektron koparabilir. Niye? Dalga boyu küçük olunca enerjisi büyük oluyor çünkü. Dalga eşit olsa da koparır. Koparınca sadece kinetik sıfır olur eşit olduğunda. Ama ne zaman koparamamaya başlıyor? Dalga boyu arttıkça. O yüzden maksimum dalga boyuna eşik dalga boyu diyoruz. Ve bu değerler, bu eşik değerlerin hepsi arkadaşlar. Eşik enerjisi, eşik dalga boyu, eşik e, frekansı. Bunların hepsi neye bağlı? Eşik değerlerin hepsi neye bağlı arkadaşlar?
Fotosel.
Sadece metalin cinsine bağlı. Maddenin cinsine bağlı arkadaşlar. Mesela altından elektron koparmak için zor, gereken zorlukla işte bakırdan, gümüşten elektron koparmanın zorluğu farklıdır. O yüzden e, bu sadece metalin cinsine bağlı. Gönderdiğimiz fotona göre eşik enerjisi değişmez. Tamam? Okey. Hemen bir örnek yapalım. Yazdık mı buraya? Hemen şu alttaki soruyu çözelim o zaman. Buyurun. Şöyle. Eşik dalga boyu dört bin angstrom dediyse sen bundan yararlanarak neyi bulacaksın? Eşik enerjisini bulacaksın.
Elektrovolt.
Eşik enerjisini tabii elektron volt cinsinden istiyor sorunun cevabı zaten. Eşik enerjisini, pardon fotonun enerjisini de vermiş üç buçuk. Şundan da eşik enerjisini bulursan buradan kopan elektronların kinetiğini bulabilirsin. Hemen şuradan bağlanma enerjisini hesaplıyorum. Bağlanma enerjisini de H C bölü lambdadan hesaplıyorum yalnız, dikkat edin. Çünkü buraya eşik dalga boyu dediğimiz lambda sıfır yazarsak buradan eşik enerjisini hesaplamış oluruz. H C'yi vermiş on iki bin dört yüz. Lambdayı da vermiş dört bin.
dört bin.
Üstün matematiğinizle bölün bakalım bunları.
üç virgül bir.
üç virgül bir yapıyor. E V cinsinden. Şu an cevabı E V bulduk biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Nereden biliyorum? H C E V çarpı A diye verilmiş.
Evet.
Ve bunu A'ya bölerseniz A'lar gider.
Evet.
Sonuç E V çıktı. Peki bu bağlanma enerjisi. Benim fotonumun enerjisi ne kadar? üç buçuk.
Foton üç buçuk enerjisinin üç nokta birini elektron koparmada harcayacaksa artan enerjisi ne kadar?
sıfır dört.
O zaman kinetik enerji sıfır nokta dört kalır. Onu ben şöyle yine denklem olarak göstereyim. E foton eşittir E bağlanma artı E K. Fotonun enerjisi üç buçuk. E bağlanma üç nokta bir ise buradan E K'yı çektiğiniz zaman E K çok zor bir matematiğin arkasından sıfır nokta dört E V çıkıyor.
Görüntü işaret.
Bayağı zor bir işlem orası. Çıkarmada virgüllü sayıları çıkaramayanlar olabilir aramızda.
Hocam nasıl çıkardınız bir daha?
Ben tam şey değilim orada yani ben de biraz geriyim.
Onla çarpıyorsun.
Ezberledim öyle yazdım.
Sonra bölüyorsun herhalde.
Aa tamam o zaman.
Ben ezberleyerek yazdım cevabı.
Tabii hocam.
Yoksa
Sözel.
virgüllü sayılar zor. Değil mi?
Tabii sözel.
Hocam virgülü virgül yokmuş gibi
Virgülleri kapatmayı
Ha?
düşünüp sonra virgül ekleyebilirsiniz. Daha kolay olur.
Tamam peki. Denerim, en azından denerim yani.
Ama ekleri unutmayın hocam.
Problem var mı arkadaşlar? Problem var mı? Yok. Geçtim. O zaman diğer soruya geçiyoruz. Buyurun. Benzer bir soru. Eşik dalga boyu altı bin iki yüz angstrom olan metal yüzeye bin beş yüz elli angstrom dalga boyunda foton gönderiliyor. Bakın eşik dalga boyu verdiyse oradan neyi bulacağız? Eşik enerjisini bulacağız. Fotonun dalga boyunu verdiyse fotonun enerjisini bulacağız. Sonra da oradan E K'yı çekeceğiz. Söyle.
Altı.
Tebrik ediyoruz Azra Hanım. Evet.
Vallahi.
Hemen yapalım bakın. Şöyle E fotonu hesaplıyorum. Fotonun enerjisi H C bölü lambda. Bakın burada en çok kullandığımız formül bu. H C bölü lambda. H C'yi vermiş mi? Vermiş. Ben buraya fotonun enerjisini hesaplayacaksam fotonun e, dalga boyunu yazacağım. Buna dikkat. bin beş yüz elliye bölersem ne olur burada? Üstün matematiğinizde cevap sekiz çıkıyor arkadaşlar. Nasıl bölündüğünü yine bilmiyorum. Ezberledim onu.
Ben hesap makinesinden baktım.
Ee, sen hesap makinesiyle yaptın maşallah. Evet. Bağlanma enerjisi aynı mantıkla. Eşik dalga boyunu verdiyse buradan da eşik enerjisini hesaplayacağız. H C bölü lambda ama buna lambda sıfır diye yazıyorum. Şöyle. H C on iki bin dört yüz. Eşik dalga boyu da buradan altı bin iki yüz ise böldüğünüz zaman bu da iki çıkıyor. Tamam. Fotonumuzun enerjisi sekiz. Bunun ikisini koparmak için kullandık. Elektronu koparmak için. Artan enerjimiz ne kadar? altı. O zaman o altı neye dönüştü? Kopan elektronun kinetiğine dönüştü. Ya da denklem olarak da yine göstereyim ben şöyle. Şimdi matematiğini anlamayanlar çıkabilir.
Olur mu?
<laughs> Estağfurullah.
Hocam ben çoktan yaptım ki.
Öyle mi? Peki.
Evet.
Ben hani matematik deyince en sonki dersten biraz aklımda bazı şeyler kalmış. Şurası sekiz, burası iki olduğuna göre buradan kinetik enerji altı çıkıyor arkadaşlar. Evet. Problem var mı peki?
Eşik enerjisi, eşik frekansı, eşik dalga boyu. Bu kavramlar anlaşıldı mı? Güzel. O zaman bir grafiğe geçiyoruz. Bu grafikte tam hazır denemede çıkan soru tam olarak bununla ilgili. Bunu çözünce, bunu gösterince zaten soru çok basit aslında, anlarsınız ama e, konuyu görmeyince yapamamış olanlar olabilir aramızda. Şimdi şöyle kinetik enerji frekans grafiği. Bu konunun standart bir grafiğidir arkadaşlar bu. Sorudan soruya değişen bir grafik tarzı değil. Standart şekil, kalıp hep aynı. Zaten bu son konular hep öyle. Mesela bir dinamikte soru çeşitliliği inanılmaz fazladır biliyorsunuz. Momentumda, atışlarda falan böyle çok çeşitli sorular vardır ama bu konu e, belli başlı kalıplar var. O kalıpları öğreniyorsunuz ve yapıyorsunuz. Burada çok aykırı şeyler görmezsiniz genelde. Şimdi kopan elektronların kinetik enerjisi, bir E K var ama hangi E K? Kopan elektronların kinetik enerjisinin fotonların frekansına bağlı grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi elimde bir ışık kaynağı olduğunu düşünün. Gençler izleyelim burayı. Elimde bir ışık kaynağı olduğunu düşünün. Ve bunun foto şeyini, frekansını ayarlayabildiğimi düşünün. Frekansı sıfırdan başlayarak yavaş yavaş artırdığım bir ışık kaynağı hayal edelim. Şimdi frekans sıfırdan başlayıp belli bir değere gelene kadar elektron koparamayız. Niye? Frekans düşükken, fotonun frekansı düşükken enerjisi düşük demektir. Enerjisi düşük düşükse elektron koparamaz, öyle değil mi? O yüzden sıfırdan başlıyorum. Fotonun frekansı belli bir değere gelene kadar elektron kopmadığı için kinetikte yok. Sebebini anlayabiliyor muyuz? Evet. Peki hangi değerden sonra elektron kopmaya başlıyor?
Eşik.
Eşik enerjisi değerini aştığımızda, ki buna frekans olarak ne diyoruz?
Eşik frekans.
Eşik frekansı. Tam eşik frekansına geldiğimizde bunun nü sıfır diye gösteriyorduk hatırlarsanız. Eşik frekansını geçtikten sonra elektronlar kopmaya başlıyor. Peki bizim meşhur Einstein'ın denklemi E foton eşittir E bağlanma artı E K. E biliyorsunuz şu bağlanma enerjisi neye bağlıydı? Metalin cinsine. Bu sabit. Sonradan değişmez. O zaman ben burada fotonun frekansını artırınca, eşik frekansından sonra fotonun frekansını artırınca fotonun enerjisi artar. E bu artarsa sonuç olarak E K artar. O yüzden eşik frekansını geçtikten sonra grafiğimiz şöyle doğrusal artan bir grafik olur. Bu standart bir grafik. Dediğim gibi sorudan soruya değişen bir grafik değil. Her soruda aynı grafiği sorarlar. Birebir aynı. Grafiği niye böyle çizdiğimizi anlamayan var mı? Bir daha söylüyorum. Eşik frekansına kadar elektron kopmuyor. Niye? Fotonun enerjisi elektron koparmaya yetmiyor çünkü.
Eşik frekansını geçtikten sonra da ben fotonun frekansını artırırsam ne olur?
Kinetik enerji kazanır.
Ee, fotonun enerjisi artar. Fotonun enerjisi artınca kinetik artar. Doğru orantı. Grafiğin nedenini anladık değil mi? Güzel. Şimdi bu grafikte bilinmesi gereken bazı şeyler var. Neler onlar? Bir, e, şurası eşik frekans. Bunu bileceğiz. Bak sınavdaki soruda direkt oradaki değeri sormuş.
Değil mi?
Eşik frekansı diye sormuş ama eşik frekansı derken neyi kastettiğinizi oradan anlamanız lazım. Eşik frekansı şu köşedeki değer. Tamam. Peki başka? Bu grafiğin eğimi arkadaşlar acaba ne? Grafiğin eğimini bulacağız. Şimdi şuradaki herhangi bir andaki gönderdiğimiz frekansa nü dersek bizim ışığımızın frekansına karşılığı olan kinetiğe de E K diyelim. Genelde burada en çok sorularda sorgulanan şeylerden birisi şuradaki alfa arkadaşlar. Alfa, tanjant alfa acaba nedir? Grafiğin eğimi bana neyi verir? Tanjant alfayı yazayım ben burada hemen. Tan alfa karşı bölü komşu değil mi? Karşıda ne var? E K. Komşuda ne var? Nü eksi nü sıfır.
Planck sabiti.
Şöyle.
Değişim.
Buraya kadar problem var mı? Tanjantı böyle hesaplarız değil mi? E peki ben şu denklemi açarsam bakın e, e, fotonun enerjisini ben h çarpı nü diye açmıyor muydum? Frekans cinsinden. Bağlanma enerjisini de h çarpı nü sıfır diye açıyorum. Artı E K. E K'yı yalnız bırakın. Bunu karşıya atın. H parantezinde nü eksi nü sıfır olmuyor mu? E K'nın değeri bu. Bunu getirip burada yerine yazarsanız.
Planck sabiti.
Evet, bunlar götürdüğü için arkadaşlar grafiğin eğimi bize Planck sabitini verir. Bu ne demek biliyorsunuz? İlginç bir durum bu. Ee, bu grafiğin eğimi sorudan soruya değişmeyecek demektir.
Ne güzel. Çok güzel.
Yani şimdi mesela konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Ama her soruda neydi o değer? Her soruda farklı. Her, her cismin hızı farklı çıkabiliyor çünkü. İşte hız zaman grafiğinin eğimi mesela ivmeyi verir. Ama o eğim her soruda farklı çıkabiliyor. İvme farklı çıkabilir. Ama bu öyle değil. Bu sorudan soruya değişen bir değer değil. Planck sabiti, adı üzerinde sabit. Sen bu grafiği hangi metal için, hangi ışık için, hangi ışığı kullanarak çizersen çiz, bu grafiğin eğimi sabit. Planck sabiti. Bunu bileceğiz. Ve son bir şey daha var. Onu da söyleyelim. O da şu. Ee, buradan bu grafiği aşağı doğru uzattığımda acaba şurada kestiği nokta bize bir şey verir mi acaba? Şimdi ona bakalım. Burada kestiği noktayı yine eğimi şu taraftan kullanalım gençler. Aynı eğim sonuçta. Tan alfayı bu taraftaki üçgene göre yazarsam karşı bölü e, komşudan ne oluyor?
Soru işareti bölümü.
Soru işareti bölü nü sıfır değil mi? Peki ben bunun aynı zamanda h'e eşit olduğunu biliyor muyum?
Evet.
E, soru işaretini çekin buradan.
H çarpı nü sıfır.
Nü sıfır çarpı H.
H çarpı nü sıfır ne burada bakın görüyorsunuz?
E, Bağlanma enerjisi.
Bağlanma enerjisi ya da eşik enerjisi. Grafiğin alt taraftaki kestiği nokta bize eşik enerjisini verir. Bakın grafikte üç tane bilmemiz gereken var. Nedir? Buradaki değer eşik frekansı. Ee, eğim Planck sabiti. Üçüncü olarak da grafiğin aşağıdaki kestiği nokta bağlanma enerjisi. Ama bir küçük detay var. Oradaki değerler eksi yazar genelde. Biz eksi değere bakmayacağız. Pozitif değer olarak bakacağız. Aslında atomları hatırlarsanız, atomda elektronların enerjisi eksiydi hatırlarsanız.
Bağlı.
Yörüngedeki elektronların enerjisi eksi çıkıyordu. Biz onu kopartmak için ne yapıyorduk? Ona artı enerji veriyorduk. Yani buradaki eksi enerji aslında elektronun enerjisi. Ama bizim onu koparmamız için onu sıfıra tamamlayan enerjiyi vermemiz gerekiyor. O yüzden şurada mesela eksi on yazarsa sen bağlanma enerjisini eksi on diye değil artı on diye düşünmen gerekiyor.
E, formüle koyunca da çıkıyor zaten.
Anladınız mı? Bağlanma enerjisi eksi değildir yani. Burayı anladık mı? Evet. Yazmayan var mı? Önce şuradaki soruyu çözelim. Sonra sınavdaki soruya da bakarız. Siliyorum burayı. Bakın şu soru da zaten oradaki soruyla da çok benziyor aslında. İki farklı metale, X ve Y metallerine düşürülen e, fotonların frekanslarına bağlı olarak sökülen elektronların kinetiklerini vermişler soruda. Şimdi klasik bir soru tipidir bunlar. Klasik. Grafiklerin eğimlerine alfa ve beta eşit demiş. Doğru mu?
Evet.
E doğru, çünkü grafiğin eğimi Planck sabitini verir. Öyle değil mi? Sorudan soruya değişen eğimler değildir bunlar. O yüzden bir doğru. Peki şu değerler bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Şuradaki değerler. Eşik frekansı. Kimin eşik frekansı büyük? Y'nin eşik frekansı büyük. Bak eşik enerjisini oradan da bulabilirsiniz. Eşik frekansı büyükse, e, frekansla enerji doğru orantılı değil mi? O zaman kimin eşik enerjisi büyük? Y'nin eşik enerjisi daha büyük. Eşik frekansı büyük çünkü. Frekansla enerji doğru orantılı değil mi?
Hı hı.
Evet, dalga boyu ters orantılı. Evet, eşik frekansı Y'de büyük olduğuna göre Y'nin eşik enerjisi büyük demektir. Bunu ister oradan bulun, isterseniz de şunlar bize neyi gösteriyor? Eşik enerjisi. Ama eksi olarak değil, pozitif olarak alacaksınız o değerleri. Mesela buradaki yazılan atıyorum eksi on, burada yazılan atıyorum eksi yirmi olsa, bu değerleri eksi yirmi, eksi on olarak değil, on ve yirmi olarak düşüneceğiz eşik enerjisinde. Hangisinin eşik enerjisi büyük?
Y.
Y'nin eşik enerjisi büyük. Bu terbiyesiz ne demiş? X'in demiş, yalan söylemiş.
Falan diyor.
Tamam. Peki üçüncü madde. X ve Y metallerine aynı fotonlar gönderilirse kopan elektronların kinetiğini sorguluyor. Bakın denklemi yazalım. E foton eşittir E bağlanma artı E K. Şimdi bir kere fotonun enerjisi aynı mı? Aynı foton dediğine göre şunlar aynı.
O zaman eşik enerjisi az olanın kinetiği ne olur? Çok olmaz mı?
Sizinki daha fazla.
E burada X'in enerjisi, eşik enerjisi daha az değil mi?
Aynen.
X'in eşik enerjisi azsa oradan kopanın kinetiği daha büyük olur.
Kinetiği fazla.
Bu da öyle demiş. Bu da yine doğru. Cevap bir üç olacak.
Hocam
Problem var mı? Yok. Evet, on altıncı sorudayız. Ee, özellikle benzerliği mesela kullanabileceğimiz soru tarzlarından birisi bu. Bir fotosele gönderilen ışığın söktüğü fotoelektronların kinetik enerjisinin ışığın frekansına bağlı grafiği verilmiştir diyor. E, bu E ve nü değerleri. E ne buradaki E? Bu E ne? Bağlanma enerjisi.
Bağlanma eşiği.
E şimdi o zaman ben bağlanma enerjisini nereden buluyorum? Hemen şuradan göstereyim bakın. Bağlanma enerjisi H çarpı nü sıfır. Bu değil mi?
Hı hı.
Şu beş ne buradaki beş?
Frekans.
Eşik frekansı ama beş değil, dikkat edin.
Ne?
beş çarpı on üzeri.
on üzeri on dört. Çarpanları genelde buraya böyle çarpı olarak yazarlar. Mesela bu altı nokta altı değil.
on üzeri eksi
altı nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz. Böyle kat sayılı olan şeylerde genelde oraya yazarlar değerleri. Burada o zaman yazıyorum. E, H'ımızı ne vermiş?
altı.
H'ı altı nokta altı çarpı on üzeri eksi otuz dört vermiş. Peki eşik frekansı da beş çarpı on üzeri on dört. Çarparsam ne çıkıyor?
otuz üç çarpı on üzeri
otuz üç çarpı on üzeri eksi yirmi ya da üç nokta üç çarpı on üzeri eksi on dokuz desem olur mu?
Olur.
Evet, bu bağlanma enerjisi. Yani grafikteki E değerini bulmuş olduk. Bakın bu E. Grafikteki E'yi bulmuş olduk.
Ha, iyi.
Sorun var mı? Yok. Peki şuradaki nü'yü de soruyor bize. O nü ne peki? O nü bizim gönderdiğimiz fotonun frekansı. Hangi frekansta foton göndermeliyiz ki kinetik enerjisi altı nokta altı olsun? Bunu da üstün benzerlik bilgimizle yapalım. Bak F B K senin e, matematiğin yetmediği yerlere geliyoruz. <laughs> Takılıyorum, tamam takılıyorum hadi.
Hocam ya.
Evet. Bak burada şurası kaç? üç nokta üç mü? on üzeri eksi on dokuz katsayısı yukarıda yazdığı için oraya on üzeri eksi on dokuz diye yazmadım. üç nokta üç. Bak şu kelebeği görebiliyor muyuz? Gördük mü?
Evet.
Şurası üç nokta üç, burası altı nokta altı. bire iki değil mi?
Evet.
O zaman
on beş. Ha, tamam tamam. <laughs> Görmedim.
burası e, beş ise şurası nedir?
on beş.
on. Şu aradaki fark on. Farkın on olması için şu nü'nün kaç olması lazım?
on beş.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
on beş olması lazım. Evet.
Bizim söktüğümüz şey elektron ya. Fotoelektron dediğimde ne değişmiş oluyor?
Fotoelektron, ışığın söktüğü elektron anlamında kullanılır. Elektronun foton söktüğü için o yüzden.
Evet, nü'yü bulduk. Aynı zamanda E'yi bulduk. Sorun var mı? Yani dediğim gibi grafiği okuma kısmı önemli. Grafikte hangi değer ne anlama geliyor? Buradaki beş eşik frekansı. Buradaki nü benim gönderdiğim fotonun frekansı. Buradaki E eşik enerjisi. Yukarıdaki değer kinetik enerji. Kopan elektronun kinetik enerjisi. Var mı karışık? Yok.